Emre Öztürk, teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin. Kimse Yok Mu Derneği ve on bir modacı az gelişmiş on bir ülkedeki yetimler yararına özel kıyafetler tasarladılar. Karınca Yuvası projesi hayata geçti. Modacıların en güzel tasarımları yetim çocuklar yararına açık artırmaya sunuldu.
on bir modacı az gelişmiş on bir ülkedeki yetimler yararına özel kıyafetler tasarladı.
on bir az gelişmiş ülkenin yetimleri adına bir araya geldiler. Ee, çok hoş tasarımlar yaptılar. O ülkeleri de biraz temsil eden.
Kimse Yok Mu Derneği ve on bir gönüllü modacının işbirliğiyle Karınca Yuvası projesi kapsamında hazırlanan tasarımlar İstanbul'da görücüye çıktı. Projenin koordinatörlüğünü yapımcı ve oyuncu Taylan Güner, moda koordinatörlüğünü ise Esra Seziş yaptı.
Modacı arkadaşlarım olsun, dernekle beraber çok güzel hedefler belirledik ve bu hale getirdik. İnşallah bundan sonra da devamı gelecek.
Yani yetim çocuklarımıza umut ışığı olmak istiyoruz. Ee, o yüzden umudun renkleri yaptım. Renk renk tasarımlarım oldu. İnşallah yetimlerimizin yüzlerini güldüreceğiz bu gece.
Organizasyonda tekstil sektöründeki markalar da stand açtı. Birçok ünlü ismin katıldığı gecede tasarımlar açık artırmaya sunuldu.
Bizim Türk toplumu olarak fedakar olmamız lazım. Karşılıksız yardım etmemiz lazım. Oralar yıllardır Avrupalılar, Amerikalılar sömürdüler ama bizler oraya karşılıksız yardım yapacağız. Bu bizim genlerimizde var, atalarımızdan gelen bir özellik.
O yediğimiz ekmeği paylaşırsak çok daha mutlu ve huzurlu olacağız diye düşünüyorum.
Organizasyondan elde edilen gelirle on bir farklı ülkedeki yetimlerin ihtiyaçlarının karşılanması ve Bangladeş'e bir yetimhane yaptırılması amaçlanıyor.
Şükranımızı ve minnetimizi hangi cümlelerle ifade edersek edelim.